Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video yine hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi Brawl Stars oynayacağız. Kupa ligimiz bitti.
Sezon bitti yani.
Yani sezonumuz bitti, kupa sezonu bitti, her şey bitti desek.
Kupa sezonu.
<laughs> Şimdi karakterlerimizi şunları altı yüz kupaya kadar kasmıştım. Bazılarını da beş yüz elliye kadar kasmıştım.
bin yetmiş tane puan gelmiş.
Toplamda bin yetmiş tane elmas mı diyorlar, yıldız mı diyorlar?
Yıldız puanı.
Yıldız puanı gelmiş.
Yıldız puanı.
Bunları size göstermek istedim.
altı yüzden beş yüz yetmiş beşe düşmüş, yüz yirmi tane gelmiş.
yirmi beş kupa düşmüş, yüz yirmi tane vermiş.
Evet.
E, iyi.
Bu da yirmi beş kupa düştü ama yetmiş tane verdi. Çünkü kupası altı.
Hmm. Şimdi Bulumuz beş yüz yetmiş beş düşmüş, Poco beş yüz yetmiş beş, Shelly beş yüz yetmiş beş, Daryl beş yüz yirmi beş, El Primo beş yüz yirmi beş, Colt beş yüz yirmi beş, Dynamike beş yüz yirmi beş, Bo beş yüz yirmi beş, Rosa beş yüz yetmiş beş, Jessie beş yüz yetmiş beş ve Surge.
Rosa beş yüz yetmiş beş, Yesi.
En sevdiğim karakter beş yüz yetmiş beş. Evet, o zaman şunları alalım, değil mi?
Evet.
Toplamda on bin tane
Yıldız puanı geldi.
yıldız puanımız gelmiş. Aynen, ücretsiz bir şey varmış dükkanda. Altın varmış.
<laughs> Hadi.
Alalım altınımızı. Şimdi dükkan ne geldi Çetin bakalım.
Bakalım.
Aa, bir şey, bu ne? Sadece şey gelmiş.
on birlik kostümler gelmemiş.
M Şurada iki tane mega kutumuz var. Hatta iki mega kutu, bir tane büyük kutu varmış.
Büyük kutu.
Bunları açalım Çetin.
Evet.
Şurada dokuz tane Ropes'in ödülleri vardı. Yani ödül bittikten sonraki büyük kutular.
Büyük kutu.
Bunları da açalım.
Arkadaşlar bunları hızlı hızlı açarsanız iki üç tane birden getiriyor. Sadece bir büyük kutu açılıyor.
Yani
Tek tek açın daha iyi.
ya ben bunları yetmişe seksene kadar, seksene kadar biriktirmeyi düşünüyordum da şu an videoya girmişken bari bunları açalım, değil mi?
Evet.
Sadece yıldız puanlarını göstermekte olmasın. Belki güzel karakter falan da çıkar. Evet, şimdi kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu başlıyoruz. İlk başta şu büyük kutudan başlayayım ya. Şu hesaba şöyle bir efsanevi gizemli bir karakter çıkmadı ya. Ama bundan çıkacak bak. Hiçbir şey de çıkmadı. Ondan çıkmadı. Açmak istiyor musun?
Evet.
Al dene bakalım hadi. Belki sen çıkarsın şöyle bir Max'ten.
Bunları bitirin. Mega kutularını açalım.
Tamam. Bir Max'ten çıkarsan çok sevinirim ya. Yanağından öperim. Çıkmadı.
Oo, yüz on üç altın verdi. Nasıl çıksın?
Bu hesapta altını çok şey yapıyor ya. Fazla çıkartıyor. O zaman bir totem yapsak. Totem işe yarar mı?
Evet.
Totem işe yarar mı? Kim var şurada? Şunu Rico'yu koyalım buraya. Sonra şuradan Rico nerede? Hani Rico? Heh, Rico'yu koyalım. Ben adımızı bir şöyle bir şey yapalım. Ve
Büyük kutumuzu açalım.
ve bir büyük kutu daha gelsin. Hadi bakayım. Gelmedi.
Çıkmıyor Çetin. Ne yapacağız?
Çıkar çıkar. Daha bir yeni bak.
Çıkmıyor.
Dur ben totem yapayım.
Al dene bakayım hadi. Bir karakter çıkartalım ya. Şu sezonun başlamasına özel.
Totem yapmaya devam. Sezonun başında bir Leon'umuz yok mu be?
Aynı bir Leon çıksın da hadi Leon oynayalım ya. Hadi bakalım yaparsın sen hadi. Çıkar bakayım.
Ve
Hadi.
çıkmadı.
Tamam, bunun üstüne bir tane mega kutu açalım mı?
Hadi açalım.
Hadi bakalım. Kupa yolundan bir mega kutu. Hadi bebeğim altı yaz.
Evet. beş ya.
Allah bu hesapta hiç altı yazmıyor ya.
Evet ya. Niye yazmıyor ki?
Şunu alalım. Yazmıyor. Benim moralim bozuluyor. Kutu açmaya tam gaz devam ediyorum. Tek başıma çocuğu gönderdim, yanımdan bana uğursuz geldi. Bak şimdi nasıl geliyor bak kutulara. Bak bak. Hadi yavrum. altmış dört. Çocuğu geri mi çağırsam acaba? <laughs> Geri mi çağırsam? Ne yapsam ki? Rico. Hadi Rico. Rico senin bir umut yok be. Şu şeyi koyalım. Adresini tekrardan değiştirelim. Şunu yapalım. Şuradan istediğim bir karakter Max'e basalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım yavrum, bir karakter çıksın. Max çıkarsa daha iyi olur. Daha güzel olur. Ve buyursunlar. Çat. Gelmiyor ya. Vallahi şaka gibi gelmiyor. Hadi yavrum. Niye gelmiyor ya? Şeri koyalım biz buraya. Totem, totem, totem. Totem lazım. Totem, totem. Totem, totem ben seni. Çamura atan ben seni. Geliyor güzel bir karakter. Hadi oğlum. Çetin. Gel Çetin gel. Sensiz olmuyor gel. Gel Çetin gel.
Evet. Geldim arkadaşlar.
Ho, hadi güzel bir karakter çıkar be. İki kutu kaldı. Toplamda kaç kutu var bilmiyorum.
Bakalım.
Orada bir mega kutu, bir büyük kutu var. Toplam dört kutu mu var?
Dört kutu kaldı.
Dört kutudan bir max çıkarırsın sen ya. Hadi inanıyorum ben sana be.
Hadi Max için.
Hadi. Olmuyor ya. Hep altın. Aha.
Aha çıktı aksesuar.
Hmm, aksesuar. Ey, Surge'ün aksesuarını vermiş.
Evet.
<clears throat>
Işınlanma aksesuarı. Bir tane daha açalım.
Hadi bakayım. Hadi yavrum. Olmadı be.
Bir tane daha aksesuar.
Vermedi başka.
<laughs> Olmadı. Ama sadece şey güç puanı verdi.
Hmm, ne güç puanı. Tamam o zaman Surge'ün Surge'ün neyi, neyi kaldı acaba?
Diğerlerini sen aç. iki iki yapalım. Şey maxlanması kaldı.
Aha. Yok yok.
Yıldız gücü.
Tamam şunu seçtik zaten de.
Niye arıyor?
yüz yedi tane mi kaldı sadece?
Hmm.
Aa, yine maksimum öyle mi?
İnşallah karakter verir de.
Geldi bak. Bak geldi bak. Gelmedi.
Gelmedi. Bu videoda da aksesuar çıkarmış olduk.
Ya arkadaş bir karakter ver bana ya.
Son mega kutuyuz.
Bak topu topu yirmi üç tane karakterim var. Hadi ama. Olmuyor böyle ya. Olmuyor yani.
on binden dokuz yüz altmış altı kupaya inmiş.
Bak yavrum bak.
Tamam.
Geliyor. Seyret. Yavrum. Hadi bir aksesuar. Aman ne aksesuar pardon. Allah. Karakter karakter.
Karakter.
altı.
altı yazdı.
Evet. Son kutuda.
İnşallah Primo'nun aksesuarı değildir. Ya da bu. Hadi inşallah karakter çıkar ya. Uzun zamandır çıkmıyor.
Evet. Ne geldi Çetin? Basayım mı? Basayım mı?
Bas.
Basayım mı? Bastım. Aksesuar geldi.
Izgara biftek.
Hay ızgara bifteğini videonun başında dedin ızgara biftek diye Çetin.
<laughs> Evet.
Her neyse o da iyidir ya. Ne yapalım?
İki tane aksesuar çıkmış oldu. Sezon başına.
Ya dört yüz yetmiş bir. Yani sezon başına iki aksesuarla kurtardık. Izgara biftek ne?
O bulundu.
Izgara biftek mi? Hmm.
Izgara biftek. Işına. Evet, aksesuarı bu.
Aşağı ışınlanıyor.
Işınlanıyor. İleriye. Bunu çok kullanan var yüksek kupada. Işınlan Poco'nun yanına.
Ya Poco kim ya? Şurada bir El Primo gördüm sanki. Yanlışla şeye bastım Çetin.
Aksesuar.
Aksesuara bastım.
Bir şey olmaz.
Ana! Lan nasıl öldüm be?
Aa.
Adam mı vurdu bana?
Her gün böyle kapıştınız.
He, canım mı azdı? Tekrar deneyeyim dur. Hadi bakalım. Aksesuarımızı tekrardan deneyelim.
Öne ışınlanıyor ya.
Öyle değil, senin işaret hani ettiğin yere ışınlanıyor.
Tamam işte.
Hani yürüdüğün yere ışınlanıyor.
Bize şöyle ışınlan.
Takıldı niyeyse. Şöyle beni öldürecek ha.
<laughs> Menzili daha yüksek.
Tamam şimdi gel. Niye kaçıyorsun ki Shelly? Ana. Değmedi lan dedi sandım ha.
Boş ver kutuyu ya.
Bir dakika bir tane daha vurayım alacağım zaten ya.
Hadi beş kişi kaldı.
Ha Jackie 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 var. Şundan. Şundan deneye ver. Hı.
Evet. Güzelmiş aslında ışınlanması da. Bir yanında
Kaçamıyorlar ya da sen kaçmak için falan.
hani kaçmak için kullanırım. Adama kaçmak için de kullanırım. Şey gibi ya, Shelly'nin hani bir adım bir metre ileri gidiyor ya.
Üç adım ileriye.
Üç adım ileri mi?
Hmm.
Yani şey o da onun gibi yani.
Bu direkt ışınlanıyor. Öyle.
Var mı şurada? Üç adım ileri gideceğim bir karakter var mı? Şurada bir şey var. Allah Allah ne oldu lan?
Adamı da ödünü patlatıyor ha. Bir çimende saklanıyor. Bum diye yanına.
Benim ödüm patladı <laughs> bana vurunca.
<laughs>
Şurada Poco vardı herhalde.
Hmm.
Sana da geliyorum.
Son ışınlanmayı da ona kullan.
Ana nerede lan? Ana. Aa.
Sen o tarafa ışınlandın, o da diğerden gitti.
Ya işte gerek yok. Evet arkadaşlar, aksesuarımızı da denedik. Ya Surge'ümüzü bir fullleyebileydik güzel olacaktı da yine başka videolara kaldı. Yani başka mevsimlere kaldı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz videoya like atabilirsiniz. Bize destek olmadan da kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.